zaman bana anlatmaya çalıştığını kendimi bulduğumda anladım. Herkesin mutlu olmak için başka bir yolu varmış. Kendi yolumu çizdiğim de anladım. Bir tek yaşanarak öğrendiğimiz hayat, okuyarak, dinleyerek değil. Bildiklerini bana neden anlatmadığını anladım. Yüreğinde aşk olmadan geçen her gün kayıpmış. gitmiş. Aşk peşinden neden yalana koştuğunu anladım. Acı doğruya ulaştığında göz gelmezmiş gözlerden. Neden hiç ağlamadığını anladım. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanı ağlamaktan daha değerliymiş. Göz kahkahaya çevirdiğinde anladım. Bir insanı herhangi biri kırabilir ama bir tek en çok sevdiği acıtabilirmiş. Çok acıttığında anladım. Fakat hak edermiş sevilen onun için dökülen her damla gözyaşını. Gözyaşlarıyla birlikte sevinçler terk ettiğinde anladım. Yalan söylememek değil, Gerçeği gizlememekmiş marifet Yüreğini elime koyduğumda anladım Sana ihtiyacım var gel diyebilmekmiş güçlü olmak Sana git dediğimde anladım Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek Git dediklerinde gittiğimde anladım Sana sevgim şımarık bir çocukmuş her düştüğümde zırıl zırıl ağlayan, büyüyüp bana sımsıkı sarıldığında anladım. Özür dilemek değil, affet beni diye haykırmak istemekmiş pişman olmak. Gerçekten pişman olduğumda anladım. Ve gurur, kaybedenlerin, acizlerin maskesiymiş. Sevgi dolu yüreklerin gururu olmazmış. Yüreğimde sevgi bulduğumda anladım. Ölürcesine isteyen beklemez. Sadece umut edermiş bir gün affedilmeyi, beni affetmeni, ölürcesine istediğimde anladım. Sevgi emekmiş. Emek ise vazgeçmeyecek kadar ama özgür bırakacak kadar sevmekmiş.